Bu yavruların doğumundan kısa bir süre sonra gerçekleşen bayağı da şaşırtıcı bir olay. İşte Romulus ve Remus ilk iki yavru henüz daha birkaç haftalıkken veteriner ekibinden biri onları tartıyormuş. Ve o sırada da işte bir şarkı söylemeye başlamış. Galiba Küçük Deniz Kızı diye bir çizgi film var ya, oradan bir şarkıyı mırıldanmaya başlamış. İşte böyle sesini alçaltıyor, yükseltiyor filan. Derken o sırada beklenmedik bir şey. O minik ulu kurt yavruları şarkının sesini duyunca hayatlarında ilk kez ulumaya başlamışlar. O an odadaki herkes dona kaldı diye anlatıyorlar. Çünkü bu uluma 10 bin yıldır dünya üzerinde hiç duyulmamış bir ses. Yani Romulus ve Remus adeta geçmişten gelen bir çağrıyı yeniden canlandırmış gibi olmuşlar. Gerçekten düşününce insanın tüyleri diken diken oluyor. Çünkü tarihi de dikkate aldığımızda, bu isimlere neden o isim verildiğini düşündüğümüzde, çünkü Roma'yı kuran efsanevi ikiz kardeşlerin isimleri.